Kim yardım etmiş Züleyha'ya? Öğrenebildin mi?
Kim yardım edecek Demir Allah aşkına? Haminle'nin aklı karıştı herhalde yine.
Anne.
Ne annesi oğlum? Çiftlikteki herkesin ağzını aradım. Herkes saf saf bakıyor. Yalan söyleseler anlarım zaten. Belki Huğlardan birileri yardım etmiştir. Bir ara gitti orada kaldı ya.
Hayır, hayır. Bizden biri yardım etti. Konaktan.
Vallahi kuruntu yapıyorsun. Hayır zaten yardıma ihtiyacı yok ki. Almış kız başını gitmiş işte. Sen nerede buldun onu?
Cezaevinde. Talimat verdim. Doğrudan müdürün odasına getirdiler.
Tahmin etmiştim. Seni görünce şaşırdım peki.
Çok.
Çok burnunun dikine gidiyor bu kız, çok. Zaten abisinin katil olduğunu herkes biliyor. Bir de böyle tek başına gitmeler falan.
Biliyorum anne, farkındayım. Züleyha'nın böyle asi bir tarafı var.
Yalnız bunun önünü almak lazım Demir. Bu böyle olmaz oğlum. Biz onu el üstünde tutuyoruz ama onun bize yaptıklarına bak. Sen gecenin bir vakti hamile hamile trene bin, İstanbul'a git. Olacak şey mi? Ya birileri görseydi? Ne olacaktı o zaman? Vallahi büyük rezillik.
Bir daha olmayacak anne, merak etme. Aldı dersini.
Abisini gördü mü?
Hayır, müsaade etmedim.
İyi yapmışsın. Sen gördün mü?
Ben de görmedim.
Niye? Ne oldu? Hı?
Yılmaz hapishanede şişlemişler.
Ne?
Hastaneye kaldırmışlar.
Nasıl şimdi, iyi mi?
Hayati tehlikeyi atlatmış. Müdür bir iki güne döner koğuşa dedi.
Niye şişlemişler?
İki de bir hadise çıkarıp duruyormuş işte.
Olacağı buydu. Bu Yılmaz başımıza iş. Hayır gelinimin abisi olmasa diyeceğim ki bırak ne hali varsa görsün.
Ya ne abi sen ne? Öz bile değil. Babaları ayrı.
Yani üstünden elimi çekeyim mi diyorsun?
Çektim bile. Yılmaz'ın artık bir avukatı yok.
Temiz ne olacak?
Beni alakadar etmiyor.
Çok üzüldüm be Züleyha. Başaramadık.
Olsun Sabahattin abi. En azından denedik. Senin de hakkını ödeyemem. Sağ ol.
Boş ver, ne hakkı. Demir çok kızdı mı? El kaldırdı mı? Ah be Züleyha. Sen de benim gibi düştün bunların içine. Ama üzülme kardeşim. Gene deneriz. Buluruz bir yolunu. Demir.
Sabahattin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl, iyi geçti mi seyahat?
Gayet iyi.
İyi, güzel.
Hoş geldin Sabahattin.
Hoş bulduk. Huğlar'da yeni doğan bebeklerin aşıları tamam. Haber vereyim dedim.
Çok sağ ol, çok sevap işledin.
Siz sağ olun.
Nereye? Gel otur kahve içelim.
Başka zaman. Çok hasta vardı bugün. Yoruldum. Erken yatacağım.
Bekle o zaman 2 dakika konuşalım. Emanetim bende kaldı.
Kusura bakma Demir. Çok sarhoştum o gece. Seni de zor durumda bıraktım. Vallahi ne yaptım hatırlamıyorum bile.
Neyse olur böyle şeyler. Ama bir daha sakın yapma. Allah muhafaza. Ya parmağın tetiğe değseydi? Hı. Çok güzel oldu. İyi ki almışız bunu.
Teşekkür ederim. Ama bu kadar şeye lüzum yoktu. Her şeyim var zaten.
Olsun. Daha da çok olsun. Züleyha,
Efendim?
sana tren biletini kim aldı?
Kendim aldım.
Ne zaman?
Gara gidince.
Gara nasıl gittin?
Ana yola kadar yürüdüm. Sonra otobüse bindim.
Gece vakti yoldan otobüs geçiyordu demek.
Yüreğir otobüsü bozulmuş. Geç kalmış. Öyle yani.
Hiç paran yoktu, parayı nereden aldın?
Çaldım.
Çaldın mı? Kimden?
Senin cebinden.
Sana para vereyim o zaman. Bir daha çalmak durumunda kalmazsın. İste sevgilim. Benden dünyayı iste. Her şeyi iste.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.